Günaydın efendim. Ay.
Ödümü kopardın.
Ben gününüz aydın olsun babında.
Su yok mu bu otelde?
Olmaz mı efendim? Olmaz mı? Var.
Ne bakıyorsun, getirsene.
Tabii, tabii hemen. Kusura bakmayın. Su da burada.
Oh.
Oh.
Odada niye su yok?
Efendim, odaya su koyunca müşteri bedava zannediyor. Ondan dolayı odada tutmuyoruz.
Adın ne senin?
İzzet, arkeoloji okuyorum.
Niye?
Niye mi arkeoloji okuyorum?
Su niye paralı?
Otel politikamız gereğince ufak tefek böyle şeylere dikkat etmemiz gerekiyor.
Günaydın.
Günaydınlar.
Günaydın.
Ha. Ben buralardayım. O zaman bir şeye ihtiyacınız olursa.
Sağ ol İzzet.
Bir yere mi gidiyorsun?
Gel, gel otur şöyle.
Ne oldu?
Bir şey yok. Ben bir gidip arkadaşlarla buluşacağım.
Hangi arkadaşlarla?
Hep bizimkilerle işte.
Necmi, delirdin mi sen? Necmi, kesinlikle gitmiyorsun.
Aleyna. Onlar benim çocukluğumdan beri yol yürüdüğüm insanlar. Zaten onları es geçip bir işe giriştim. Nasıl konuşmam? Onlar benim kardeşlerim.
Buradan çıktığın anda ikimiz de tehlikeye atmış olacaksın ama.
Ya zaten üzerimde yeterince nakit de yok. O esnada o işi de halledip geleceğim. Merak etme. Sorun çıkmayacak.
Ben öyle hissetmiyorum ama.
Kafanı takma. Güven bana.
Necmi. Ya seni teslim ederlerse?
Aleyna, delirdin herhalde. Onlar benim kardeşlerim.
Gitme.
Ben bir iki saate gelirim. Sonra gideriz buralardan.
Oo.
Günaydın hocam.
Nasılsınız?
İyiyim hocam, siz nasılsınız? Ha, tanıştırayım. Azem hocamız Aleyna.
Memnun oldum.
Ben de çok bahsedildi sizden.
Öyle mi? Ne gibi?
Aleyna hocamız her şeyi biliyor.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz şimdi?
Ben bir gidip bizimkilerle görüşeceğim.
Necmi. Lütfen.